Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Y K S'de bugünlük neler yaptığımı anlatacağım. Ee, öncelikle çalıştığım saati göstereyim. Dün, dün yaptığımı şu an sabaha doğru işte yapıyorum. Dün vaktim yoktu, uyudum direkt. İşte sa-, dört saate yakın çalıştım. Yani bir beş dakika falan kendi kendine basmış olabilir. Bir dö-, dört saat diyelim buna. dört saat çalıştım. Yani öğleden sonra çalışmaya başladım. Öğleden önce işlerim vardı. Ya bu size az gelebilir veya bazılarınız orta gelebilir ama hani öğleden sonra için benim için ideal ortaydı. Öncelikle ben, e, şeyim şuradan ç-, asal çarpan ve a-, artı asal sayıyı şeyden izledim. E, Bıyıklı Matematiğin, e, sekiz mi on videoluk şeyi vardı. Kampı vardı. O şey, e, A Y T Matematiğin ilk sekiz soru kampı. İşte T Y T Matematiği de kapsadığı için onu izliyorum. Böyle beş soruda anlatıyor mesela. Zaten yazsanız bulursunuz. beş soruda böyle beş soru çözüyor. İşte bak beşinci soru, dördüncü soru, üçüncü soru öyle. Cevaplarını kendim yapmaya çalışıyorum. Bazen de hoca, hoca yaptıktan sonra ben yazıyorum işte. Öyle bir video bundan izledim. Ondan sonra T Y T tarih çalıştım. T Y T tarihten de, e, iki konu, iki konu çalıştım konu anlatımda. Konu anlatımda derken böyle küçük küçük notlarım var benim. Mesela Osmanlı kültür ve medeniyetten çalışmıştım. Aynen şurada mesela, şurada başka bir notum. Ondan sonra Osmanlı, Osmanlı'nın dünya gücünü çalışmıştım. O da çok iyiydi. Mesela bak şunun içinde şu da var. Mesela Fatih dönemi, ikinci Beyazıt dönemi, Yavuz Sultan Selim dönemi, Kanuni Sultan Süleyman, üçüncü Selim, üçüncü Murat öyle. O zaten Sokullu Mehmet Paşa dönemini kapsıyor. Şu an size hemen göstereyim. Bu arada şunu kullanıyorum. üç adım T Y T tarih. Yani T Y T tarihi şu an bitirmek istiyorum hani. Bugün de büyük ihtimal T Y T tarih çalışacağım. Yine aynı şekilde bir video izleyeceğim. Ee, hemen size neler... Heh. Heh. Şunun bir testi kalmıştı. Devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler sekiz dakika tutmuşum. yedi doğru bir boş. on iki sorudan dört yanlış altı net yapmışım. Bak şu mesela şu soru biraz zordu. Gül-, Gulam ordusuna benzer olanı soruyordu. Kapıkulu askerleri bilmiyordum buna. Yine Gulam'ı sormuşlardı. Yine o soruyu yanlış yapmışım diyor. Devşirme sistemine benzer olan. Devşirme de nedir? Hristiyanlardan beşte birini almak mesela. Birisini alıyorsun devlet yönetimi için eğitiyorsun. Gulam da ona benziyormuş. Gu-, Kapıkulu askerlerine de benziyormuş. Yani aklınızda kalsın. Şu soruyu da boş bıraktım büyük ihtimal. Kapıkulu askerleri sınıfındadır. Bu biraz ayrıntı bir soru ya. Hani bana öyle geldi. Onu yanlış yaptım. Yeniçeriler, topçular falan varmış. Lağımcılar, cebeciler varmış. Azepler yokmuş. Azep de bekar askermiş. Yani aklınızda kalsın.
Başka bir soru. Bu da bir yorum sorusu. Şunu okumaya gerek yok şu an. Bu da devşirme sistemiyle ilgili bir soru. Yahudi ve Müslüman ailelerinden asla ocağa asker alımı yapılmazmış. Sadece dışarıdan alırlarmış. Bunun nedenini de yazmıştım. Onu sonra okurum ya, şu an bulamam. Ee, eyalet as iyi de yine aynı mesela eyalet asker, e, eyalet askerleri, kapıkulu askerleri, yine ondan bir yanlışım var. Diyor hangisi değildir? Deliler, beşler, akıncılar, e, tımarlı sipahiler var ama Leventler İstanbul'da olduğu için hani eyalet, asker, eyalet askeri değil, İstanbul'da askeri diye düşünün hani. Öyle. Şu da var mesela. Geliri üst düzey yöneticilere ait toprak, has toprak. Onu doğru yapmışım. O da kalsın belki iyi olur. Sonra beylikten devlete Osmanlı medeniyet. Osmanlı medeniyet direkt. Ee, burada da on iki soru var. on bir dakika vermişim. Bayağı var hani. Ama zor sorulardı, öyle kolay değildi. on doğru iki yanlış, dokuz buçuk net. Yine bir tane şey yapmışım. Ee, yorum sorusu gibi bir şey yanlış yapmışım. Medreselerle ilgili Osmanlı Devleti medresenin açılmasında aşağıdakilerin hangisi etkili değildir? Eğitimde birliği sağlamıyorlar. Tevhid Tedrisat Kanunu mu ne o vardı önceden, eğitimde birliği sağlamak. Ben bunu yanlış yaptım. Direkt başkasını işaretledim. Müderris ihtiyacını karşılamayı işaretledim. O da yanlışmış. Mesela yerleştirmede şu iskanı sormuşlardı. Direkt o. İki soruda yaptıklarımızdan şey yapalım. Bu da kadılarla ilgili bir yorum sorusu. İdari görevleri arasında yer almaz diyordu. Evlenme, boşanma, ticaret davaları gibi konulara karar verme bu adlidir. Yanlış cevap, hani ya, doğru olan buydu. Bu yer almazdı ama ben direkt şeyi işaretlemişim. Divanda alınan emirleri halka bildirmesi. Bu biraz idari değil de hani başkasından bildirdiği için direkt aracı olarak gördüm. Hani idari olmadığını gördüm ama divanda alınan emirleri beraber alıyorlar. Öyle anlamam lazımmış hani soruyu. İkincisi ise ikinci testim yedi doğru beş yanlış. beş yetmiş beş net. Bu da on iki sorudan oluşuyor. Yani bunda yanlışlarımı göstermiyor. Video çok uzayacak da bir iki tane göstereyim, bilgi sorusu belki ihtiyacınızı görür. Bu arada tezhip sanatı unutmayın. Süsleme sanatıdır. Hani diğer zaten çoğunu yorum sorusu yanlış yapmışım. E başka buradan da bundan da mesela öğrenerek mesela bunu uzun uzun şey yaptım. Mesela düşün şu soruda mesela hani süre tutmuşum ama mesela bildiklerimi yazıyorum böyle. Mesela Orhan Bey hakkında bir şey yaz, yazayım ki böyle aklımda kalsın, unutmayayım. Hani Orhan Bey Yaya Müsellem ordusu ilk düzenli ordu, birinci Murat'ta Enderun Mektebi, ikinci Beyazıt'ta Cem Sultan olayı. Bunu yapmamıştım, çarpı attım sonra ekledim ben. ikinci Mehmet İstanbul'un fethi, zaten soru onu istiyordu. Sultanul Bahreyn ve Hakkanul Bahreyn unvanları zaten soruda onu istiyor bizden. Kimdir diyor. ikinci Mehmet. birinci Beyazıt'ta Niğbolu Savaşı da var. Timur'la Ankara Savaşı da var. Ama ben Niğbolu Savaşı'nı yaptım. Hatta Doğu'nun Batı'nın kahramanı gibi bir ünvan da almıştım. Burada da bir not yazmışım. Turnada ile Os- Osmanlı Dulkadiroğulları'na son verdi gibi gibi.
Ha, biraz bilgi içeriyor video, kusura bakmayın, belki hani normal ders şeylerine göre, ders vloglarına göre biraz farklı olabilir. Bu da bir yorum sorusu, yanlış yapmışım. Şu da bir yorum sorusu. Hmm, şu da Dünya Gücü Osmanlı. O da on iki sorudan oluşuyor. on dakikada çözmüşüm. on dakika otuz saniye, on buçuk dakika. İşte padişahları falan not almışım buraya. İkinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan, Kanuni Sultan ve Sokullu Mehmet Paşa. O da zaten ikinci Selim ve dördüncü Murat dönemi. İşte kaç yap? altı doğru altı yanlış. Yani beş, dört buçuk net pardon. İşte onda da yanlışlarım var. Çoğu yorum ya. Hani öyle bilgi çok yok. Dünya Gücü Osmanlı'dan da dokuz doğru üç yanlış, sekiz yirmi beş net. Sen şu soruyu yanlış yapmışım. Diyor ki İstanbul Fethi'nin sadece Türk tarihiyle ilgili sonuçlardan biri değil. Ben soruyu yanlış anlamışım direkt. Hani Türk tarihi diye anladım. Hani hepsi oluyor ama ben direkt en olanı işaretlemişim. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti yapıldı diye. Ama ateşli silahların surlar üzerindeki etkisi. Yani şurada yanlış yeri gösteriyorum. Dünyayı, hani dünyayı etkileyen bir şey bu. İstanbul Fethi'nden sonra. Doğru cevap bu olması lazım. Türk tarihini etkilemiyordu sadece. Doğru. Bu biraz saçma soru. Bilmiyorum, saçma geldi bana ya. İstanbul'un fethi Türk ve dünya tarihi açısından önemli sonuçlar doğurmuştur diyor. İstanbul'un fethedilmesi gelişmelerden hangileri üzerinde etkili olmuştu? Ya tamam, İstanbul fethi oldu, coğrafi keşifler olabilir ama Rönesans ne alaka? Cevap Rönesans da var. Ben sadece bir işaretledim. Cevap bir ve iki. Hani bu soruda. Bir yanlışım da bu. Diğer yanlışımı da göstereyim. Cem Sultan olayının uluslararası mesele haline almasında aşağıdakilerin hangisi yet-, e, yetkisi yoktur? Hani etkisi yoktur. Papalık, Haçlı, Memlük Devleti, Fransa, Fransa, Saint Jean Şövalyeleri işte. Saint Jean Şövalyeleri var, Fransa varmış, Memlük Devleti de varmış, Papa da varmış. Ben biraz Google'den baktım. Haçlara son veren Hitit Savaşı'nda mesela üçüncü Haçlı Seferi'nde Hitit Savaşı ile Eyyubiler, e, Sultan e, şey ismi neydi onun ya? Unuttum valla, bu hani aklıma gelmedi. Selahaddin Eyyubi, aynen. Selahaddin Eyyubi işte son vermişti Hitit Savaşı ile. Haçlar çok önceden hani et-, etkisiz hale geldiği için şu an etkisi yoktur. Hani ben Memlük işaretledim ama yanlışmış. Ondan sonra Dünya Gücü Osmanlı Devleti'nden tekrar bir soru daha çözdüm. Yani bir test daha çözdüm. Üçüncü adım. Bunda yine hani yanlarına mesela bakın şurada mesela böyle direkt hani zaman benim için önemli değil. Sadece hani yanlarına yazıyorum böyle öğrendiğim şeyleri veya orada öğrendiğim şeyleri yazıyorum böyle. Süre çok şey yapmıyorum. Ama yine süre tutuyorum. on dört dakikada çözmüşüm on iki soruyu. Önemli bilgileri yazarak çözdüm. Buraya şey yaptım. sekiz doğru dört yanlış yedi net, fena değil.
İşte şöyle hani fazla kafanızı karıştırmayayım. Bir soru göstereceğim. Ünlü kanun yapıcı diyor burada. Bu çok zor bir soru. Yani sorulsa direkt insanları eleyebilecek bir soru. Fatih Sultan Mehmet yapmışım ama Kanuni Sultan Süleyman'mış. Google'den de baktım. Hani o soru, bu soru yorum sorusu. Şu an tartışmaya gerek yok. Şu soru güzel mesela. Doğru yapmışım ama çıkma ihtimali çok yüksek bence. Diyor Anadolu'daki Türk siyasi birliğini kesin olarak sağladı. Hangisi sağlamıştır? Tunada Savaşı ile Dulkadiroğullarına son verilmesi. Doğudaki Şii tehlikesi önde. Şii tehlikesi dediğin, denildiğinde Safeviler geldi. Safevilerle hangi anlaşma yaptık? Çaldıran. E, Baharat yolu Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Bu Ridaniye'dir. Ridaniye'de nedir? Halifelik Yavuz Sultan Selim'e geçmiştir. Değil mi? Mercibadık'tan o da Memlüklerle yapılmıştır. İşte böyle altlarına falan yazmışım. Baharat yolu falan. Cevap Diyarbakır yapmışım. Kanunnameyi, bu da başka bir soru. Kanunnameyi Ali Osman. Ya ben bu kanun sorusunda direkt o kanunnameyi Ali Osman aklıma geldi. Fatih Sultan Mehmet yapmışım ama yanlışmış. Hani kanun yapıcı. O Kanuni Sultan Süleyman'mış. Yani Kanunname Ali Osman Fatih Sultan Mehmet'miş. Fatih Sultan Mehmet'in aldığı yerler Mora ve Trabzon sorulmuş Bizans'a karşı. Tamam, bu kadar. Sonraki konu bu. Bugün bunu çözmeye çalışacağım. Bir iki konu daha çözmeye çalışacağım. Klasik çağda Osmanlı toplum yapısı. Yani şura, şurayı da bitirmeyi düşünüyorum. İnşallah bitiririm. Ya buraya kadar gelebilme imkanı var. Belki burayı da bitiririm ama buraya ka- kadar gelebilirsem güzel olur. Hani bir üç dört konu. Ondan sonra ne yaptık? Ondan sonra şunu okudum. Hayvan çiftliğinden bir bölüm okudum işte. Beşinci, bakın hemen size göstereyim. Beşinci bölüme geçmişim. Bu da çok güzel. Hani sarıyor, bayağı sarıyor. Hani bahçe sahipleri geldiler böyle saldırı falan. Hani fazla da spoiler vermeyeyim. İşte güzel bir kitap. Okumayan okusun hani ben. Bu ilk başta okunacak kitaplardan bence ama ben işte sonradan okudum ama sıkıntı yok. E, benim videom bu kadardı. Biraz uzun, uzun sürdü. Hani tarihle ilgili bilgiler verdim belki. Eşit ağırlıkçılar. Eşit ağırlık değil. Zaten bu T Y T ile alakalı olduğu için herkesi kapsıyor. Değil, eşit ağırlık, sözel, sayısal hepsi. Ama bence eşit ağırlık ve sözelde çıkabilecek bilgi soruları da vardı. Hani yani bir iki bilgi verdiysem benim için ne ala işte. Öncelikle videomu, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.